Ne kadar kazanırsan kazan, ay sonunda cebinde para kalmıyor mu? Ya da kenara 3-5 kuruş atamıyor musun? Aslında birikim yapamamanın altında yatan 5 tane net sebep var. Birincisi ve en önemlisi enflasyon. Sen daha paranı biriktiremeden paranın değeri eriyip gidiyor. İkincisi, sürekli artan sabit giderler. Yani kira, faturalar, market alışverişi. Hepsi durmadan artıyor ve bütçeni alt üst ediyor. Üçüncüsü, kredi kartıyla yaşamak. Kartı çektiğinde harcadığını anında hissetmediğin için kontrolü kaybediyorsun. Dördüncüsü, plansız harcamalar. O küçücük görünen masraflar birikip ay sonunda dev bir canavara dönüşüyor ve gelirini resmen eritiyor. Beşincisi ise finansal bir hedefin olmaması. Eğer bir hedefin yoksa birikim yapmak için motivasyonun da olmaz. Unutma, sorun ne kadar kazandığın değil, sorun sistem ve alışkanlıklarında. Bu konuları daha detaylı konuşmak istersen kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.